Buradaki taşları toplayacağım. Onlar daha güzel. Elimden alma, kavga ederiz.
Ver bir dakika ver. Bak, bak şunu da bak, balıklar burada bak.
Al bıçağı al oradan, bıçağı al. Nerede?
Gel. Sakin gel burada bak.
Ay şunlar çok güzel.
Kanka gel çabuk.
Geliyorum.
Ahtapot.
Ay! Ayaklarım.
Allah kahretsin lan. Abo. Şey getir, çekici getir. Çekici getir, bunun içinde ahtapot var.
Nerede bakayım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yemin ederim al.
Getiremem, onu alacak.
Tevfik! Tevfik!
Hani bakayım bakayım.
Çekici getir. Ahtapot vardı burada, içine girdi, içine girdi.
Hani bak.
Yemin ederim gördüm içine.
Oğlum saçma, al bakalım içini.
Kardeşim içine girdi, yemin ederim. Çabuk çekici getir. Tevfik! Çekici getirin! Al!
Onu da kırmayı denesene.
Lan ahtapot yemin ederim.
Onu da kırmayı denesene.
Lan bundan kırılmaz içinde. Yemin ederim ahtapot gördüm lan. Yemin ederim ki içine girdi. Vallahi ahtapot gördüm ya. Ne oldu?
Taner saçma.
Lan yemin ederim. Ahtapot! Ahtapot gördüm! Çekici getir, çekici! Şşt, çekiç, çekiç! Lan baltayı getirseydin keşke. Getir.
Bunlar nasıl abi? Güzel mi? Ha? He?
Güzel, onu da getir kardeş. Bunlar içine girdi. O eğer buradan çıkartırsa.
Patrick, duyuyor musun? Tencere getir, tencere.
Oha! Bu ne? Oha!
Var be, tarantulaya benziyor.
Oğlum onu mu ahtapot? Ya ahtapot değildi bu, başka bir şey.
Tarantulaya benziyor. Değil mi?
Bu değildi o.
Ne o?
Ahtapotu ben gördüm.
Lan işte
Deniz. Ahtapot bu değildi. Ben gördüm, bu değildi.
Ne o? O ne abi?
deniz kestanesi, deniz şeyi yıldızı.
Kardeş bu deniz yıldızı ya.
Evet, deniz yıldızı gibi. Çok güzel.
Bunu kurutun çok güzel olur.
Evet, bence de.
İşte yemin ederim bu ahtapot burada bir yerde ya.
Sen o olmadığından eminsin.
Yemin ederim kolundan tuttum ya.
Kolumdan tutmuş.
İşte uy, nasıl bir hayvan bu lan?
Ben
Isırmaz değil mi? Aa!
Oha, bunlar.